Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere gerçekten yine güzel bakış açısı katacağını düşündüğüm bir limit sorusu seçtim. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası kitabından. Şimdi arkadaşlar 15 tatile girdiğimiz şu günlerde biliyorsunuz 14-15 gün gibi uzun bir süreç var önümüzde. Ve bu süreci bence en iyi değerlendirmenin yolu eksik olan konularımıza odaklanmaktır. Ve bence de böyle bir süreçte AYT matematik için kaçınılmaz bir nedir diyelim arkadaşlar? Son bitirme anlarından birisidir diyebiliriz. Çünkü 15 tatilden sonra gerçekten az bir zaman kalıyor. Az bir zamanda panik ve telaş içerisinde konularımızı bitirmeye odaklanıyoruz. Bence şöyle günlerde AYT matematik adına varsa eksikleriniz onu kapatın. Bu benden size yegane bir tavsiye olsun arkadaşlar. Ve aynı zamanda da limit türev integral kampı içinde inanılmaz bir sizlere bakın. Eğer hiç başlamadıysan bile başlayıp bana çok rahat yetişebilirsin. Çünkü öyle bir zaman var önünüzde. Benden sizlere tavsiye limit türev integral kampımızı Anıl Hoca ile birlikte yaptığımız kampı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü 12'de 12 yapma garantisi veriyoruz arkadaşlar. Diyelim ve gelin bakın sorumuza başlayalım. Şimdi f fonksiyonu reel sayılarda tanımlı ikinci dereceden bir fonksiyondur. Bakın bu tarz sorularda ikinci dereceden demesi arkadaşlar bizim için önemli, tamam mıyız? F1 F7'ye eşit, onlar da 7 bölü 2'ye eşitmiş. F8 eksi F10 sıfırdan küçükse bu fonksiyonun sıfırdaki ve 9'daki limitlerinin toplamı ne olabilir demiş. Arkadaşlar, sayın arkadaşlar. Şimdi bakın ikinci dereceden bir fonksiyon ne belirtir? Bir parabol belirtir. Bakın buraya yazıyorum. Çok önemli bizim için. Bu parabol şu şekilde de olabilir, şu şekilde de olabilir. Hangisi şeklinde olduğunu bakın bana soru şurada söylemiş. Buradan yola çıkacağız. Bu ne demek? F8 eksi F10 sıfırdan küçükmüş. Demek ki F8 değeri F10 değerinden küçük olmak zorunda. Bu bir. İkincisi bakın F1'in görüntüsü F7'nin görüntüsüne eşitmiş. Demek ki arkadaşlar mesela 1 burada olsa 1'in şuradaki görüntüsüne eşit olan başka bir nokta var. Demek ki burası da 7 noktasıymış. Ya da aynı şekilde burası 1 iken burası 7 noktası olabiliyor. Yani şuraya x eşittir 7 yazarsam ben arkadaşlar buraya da x eşittir 1 yazmak zorundayım. Aa bak ben burada neyi fark ettim? İki nokta birbirine görüntüleri eşitse bir parabolde bunların tam ortasında ne olmak zorunda? Simetri ekseni yani tepe noktasının apsisi olmak zorunda. Bakın tam burası tepe noktasının apsisi olsa o zaman tam ortası 1 ile 7'nin tam ortası ne yapar? X eşittir 4 doğrusu yapar. Şimdi sayın arkadaşlar bakın F8 F10'dan küçük. Bakın 8'in görüntüsü burada, 10'un görüntüsü burada. Bakın bunu sağlayan parabol grafiği tam da şurada yanındaki çizim değil mi? Aynen öyle. Çünkü burada 8'in görüntüsü buradayken 10'un görüntüsü burada oluyor. Demek ki ben parabolü soldaki gibi çizmek zorundayım. Bakın parabolün grafiğini temsili bir şekilde çizdik. Bakın grafik çizmenin önemi ne kadar önemli görüyorsunuz.
Bu fonksiyonlara 0'daki ve 9'daki limitlerine bakalım. Bakın 0, x eşittir 1 buradaysa x eşittir 0 burada. Bakın 1'in görüntüsü 7 bölü 2'ye giderken 0'ın görüntüsü ne olmak zorunda? 7 bölü 2'den daha yukarıda olduğu için büyük olmak zorunda. Aynı mantıkla 7 7 bölü 2'ye giderken 8 7 bölü 2'den daha büyük bir değere gitmek zorunda. O zaman bunun görüntüsü de 7 bölü 2'den büyük. Bunun görüntüsü de 7 bölü 2'den büyük arkadaşlar. Ben o zaman ne derim? Ne derim? İki tane 7 bölü 2'den büyük bir sayıyı toplarsam ben bunları alt alta toplamlarının da 7'den büyük olduğunu söyleyebilir miyim? Tabii ki de söyleyebilirim. Topladım bak 7 bölü 2 ile 7 bölü 2'yi topladım. Büyüktür ne geldi bu limitlerin toplamları? 7'den büyük geldi. Zaten olabilir demiş. Bizden kesin bir sonuç bulmamızı istemiyor. Şıklara baktım 6 bölü 3 2, 7 bölü 4 1 küsür. 3 bölü 5 0 küsür. 11 bölü 4 2 küsür. Ama 22 bölü 3 7 küsürlü bir sayı olduğu için cevabımız E şıkkı olabiliyor. Umarım burada anlattığım şeyi anlamışsınızdır diyelim ve hepinize iyi çalışmalar diyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.